Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey yapamazlar.
Tek ses pole. Oğlum biz burada sövüş yapmıyor. Oğlum nasıl tek ses pole sen?
Burada Sövüş yok, burada sövüş yok.
Dem gel size olabilir. Bu kimdir ya?
Sorunları vardı, Konuşuyorlar sadece. O benim kardeş dediğim bir insandır.
Ha.
O bile bile ironi yapıyor, şey yapmıyor.
Ben biliyorum ortalığı şey yapıyor. Vel bel emri.
Burada kavga yok, bir şey yok.
Ama En az ses Reşo.
Kesinlikle.
Reşo sizin ananızı sikmiş, o yüzden şey yapıyorsunuz.
Ya Rabbi.
Şimdi bak buraya geldim, küfür etmemeye çalıştım.
Ailesini yerle bir ederim amına kodumun evladı. Kaçma buraya gel.
Bak sesinizi dinleyin, sesinizi dinleyin.
Amına kodumun evladı. Sanki bizde baş etmek eyvallah anasını dallı evladı. Ölme. Amına kodumun evladı. Gelirim gelir aşıklar. Türk ailesini yerle bir ederim amına kodumun evladı. Ölme. Kayıt açıyor lan. Ben burada sövüşüyorum, adam bana ne açıyor amına koyayım. Seni sabununu sikeyim.
Amına girerim, bacının amına girerim, bacının amına girerim, bacının amına girerim, bacının amına girerim.
Zeus'un şimşeği yeri girer bana alır yere eder. Olduğu gacı labara basar, olduğu teyzeni yere eder. Babana kodumun evladı ölme. Ölme. Biliyor musun? Reşo'nun annesini yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Babana kodumun evladı ölme. Ananı yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Nebati. Gelip kardeşini alıyor babana kodumun evladı. Reşo.
Anasını götünden siktimin evladı.
Reşo. Ananı babana sattı. Babana kodumun evladı. Öyle. Öyle. Ananı yerle bir ederim. Ananı yerle bir ederim. Ananı yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Türk ailesini yerle bir ederim. Ananı basar, ananı içer, ananı yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Zeus'un kılıcı çeker, ananı saplar babana.
Kaç hadi kaç.
Kaçmak yok Reşo.
Oğlum sen bana
Nebati babana kodumun evladı. Nebati yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Nebati parçalarım. Babana kodumun evladı. Nebati yerle bir ederim. Babana kodumun evladı. Aa, daha yazı da yazamıyor amına koyayım. O Reşo'ya arkadan girdiler değil mi? Reşo susmaya mı geldin? Anca afran tafran kızlara amına koyayım. Kaçma. Bitti.
Ses var mı?
Var.
Bir saniye.
Eğilmeyen başım düşse de derde, boyun eğmedim, eğmem namerde. Biz sokaklarda büyüdük, kimse karanlıkla korkutmasın bizi. Ay güneşten daha güzel, uyandırayım sizi. Daha düne kadar onun bunun kuyusunu kazanlar. Şimdi bakıyorum onun bunun kuyusundalar.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.